Değerli dostlar, sevgili kardeşlerim, bugün tarihi bir buluşmaya tanıklık ediyoruz. Yepyeni bir dönemin işaretidir bu buluşma. Farklı kesimlerden derdi çocuklarımızı korumak olan, derdi gençlerimizi korumak olan, derdi toplumumuzu, ailemizi korumak olan binler bir araya geldik. İşte Türkiye gerçeği budur sevgili arkadaşlar. Başka yerlere bakmasınlar. Türkiye gerçeği budur. Değerli dostlar, elimizde bir tek bayrak var. O bayrak Türk bayrağıdır. Bakın feminist yürüyüşlere, bakın onur yürüyüşlerine. Türk bayrağını bırakmışlar, mor bayraklar almışlar. Renkli bayraklar almışlar ellerine. Hangi özgürlük mücadelesi, hangi insan hakları mücadelesi Türk bayrağı elden bırakılarak verilebilir? Verilemez, verilemeyecek. Bizim elimizde Türk bayraklarımız var. Biz en büyük insan hakları mücadelesini veriyoruz. En büyük özgürlük mücadelesini veriyoruz. Bu bayrağı bırakırsanız emperyalizmin planlarında ancak bir figüran olursunuz. Biz kendi insanımıza bunu yakıştıramıyoruz. İstiyorlar ki çocuklarımızın, gençlerimizin hiçbir değeri olmasın, hiçbir aidiyeti olmasın, vatansız olsunlar, milletlerini hor görsünler, ailelerinden kopsunlar, cinsiyetlerine yabancılaşsınlar. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bu dayatmaya dur diyoruz. Bakın, eğer, eğer iki yaşındaki çocuğun cinsiyetiyle oynuyorsanız bu apaçık bir dayatmadır. Eğer çizgi filmlere, çocuk kitaplarına, eğer o dizilere, filmlere eşcinselliği, uyuşturucuyu sokuyorsanız bu apaçık bir dayatmadır sevgili arkadaşlar. Bu çocuklarımızın cinsiyetiyle oynanması apaçık bir istismardır. Çocuk istismarına özgürlük olmaz. Bunu kabul etmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nde kadın sorununu kullanarak L G B T'yi dayattılar. O sözleşme bir L G B T'yi sözleşmesiydi. Şimdi İstanbul Sözleşmesi'nden çıktık. Önümüzde daha büyük mücadeleler var. Milletçe kenetleneceğiz ve bu L G B T'yi dayatmasını topraklarımızdan kovacağız arkadaşlar.